Let's go, lose control. Three, two, one, drop it.
Eyvallah abi. Az önceki videoda şeyi fark ettim. Bir tık kısmışım. Bunun altından. Şekil takılacağım. Biraz daha açık. Rol çıkmaz. Nidalee'nin çıkabilir işte.
Van beni çağırıyor.
Eski usul. Yok mu? O sezonu andıran böyle bir A D Nidalee. Önce oynanabilir. Deneyelim. Keyif de alır mıyız? Aramda biraz sövülebilir ama muhtemelen bize. Ne çıkacağız ama? Ürün olarak bir dakika. Bir kere yenilmez. Ayağı çabuk olmaz. Ya ölümcül tempo gireriz. Olabilir. Olabilir. Böyle. Mantıklı. Şu evet önemli. Bunu da bir var girip şunu şöyle yapıp tamam. X yerine X olabilir aslında ya.
Hiçbir zaman yalnız
Şimdi şu şekil nişancı yapıp
kalbimde ve mızrak.
buradan Guinsoo değil de Navori de gitmez. Yok mu ya şu?
Yabanın koruyucusuyum.
Niye A ile? Bir dakika.
Cevap veren avları hiç sevmem.
Menzilimi bileyim de ona göre oynayayım. Ne mesaj gelir görmeyiz. Ya siker yengesi.
Benim gücüm ailem. Pençe ve mızrak ölümdür. Kindred'in işi benim başladığımı bitirmek.
Zor bir maç olacak çünkü karşı güçlü hasar olan ekip
Pençelerim yokken ağır
yemeyecek ya.
Amacım türümü korumak.
A P X'de ölmüştü mesela. Makay bir şeyler deniyor hocam.
Bir rakip katledildi.
Yine bir bala götü ölmedik.
Yabanın lütfu.
Yani eskiden tank falan da mı? Mahvolmuş kasıyorduk diye hatırlıyorum. Şimdi Draktharr mahvolmuş yapacağım. Draktharr'a çıkma sebebim yüksek hasar istiyorum kanka. Nişancılar, nişancı bu yılda gidersem sarmayabilir beni çok. Statik de yapabilirim belki.
İçgüdülerim bana rehberlik ediyor.
Şöyle. Güzel aldık. Harbi güzel aldık. Aa ölmedi. Nice. Birazcık saldırıcıyla güzel şeyler olabilir.
Hiç artık kalmadı.
Yok mu? Oo flash geldi. Eksi atsam bir ihtimal yaşardım lan. Şimdi direkt Draktharr aldık da kanka. Saldırımız olmayacağı için otomatik olarak ne olacak? Saldırıda bir düşüklük olacak. Keşke bir çizime falan tamamlasaydım. Ben ama ilkler izliyordum. Şu an kötü bir fragimiz yok. Tabi takıma katkımız tartışılır.
Beni karşılarına almadıkları.
Büyü hasarı acı. Hop.
Yeni bir av peşine düşme vakti.
Değişik bir şeyler deniyoruz.
Dinle, odaklan. Her şey bitmeden
Bir rakip katledildi.
Çok iyi oğlum. Hayır, hayır ama ya. Nasıl bana kaldı kanka o ya? Şunu öyle yapacağım ya. Hmm, buradan boş. Boş itemlar. Buradan sonra buraya zıplayabiliriz işte. Bu hesap nerede statiğimiz? Statik shift alabiliriz. Hatta çift.
Bize Pakal. Sadece yabancılar bize karşılar. Buradaymış. Sıra araç gerekti.
Güzel. Aa. Aa, milyona geldi. O ne? Ya ben arada kaynadım anan ki. Olmamalıydı böyle. Hasta olduğum için meyve yok. Kusura bakma.
Avımın şansı yaver gitti.
Hı hı.
Sonraki ömrüm sensin.
Ben bir de kaplanını denemek istiyorum ama. Kayıt mı Nidalee ile? Oha kanka, penta da atalım istiyorsanız. Güzel oldu ha. Bayağı iyi vurduk. Oluyor bu arada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hepsini çaldığımı düşünüyorlar. Böyle çalmadım. Diana'dan çalmış olabilir ama. Ha bu arada onu raporlayın arkadaşlar. Örnek bir davranış olarak. Bir hesap. Dilime sövün.
Sayısız mevsim geçirdim ve hayatta kalmayı başardım.
Dile kapışsam ne olur?
Sonra serbest bıraktılar.
Oh my god. Demek ki alırmışım. Ne almış ki o? İyi. Mahvolmuşu çektiğim gibi ben bu arada döşerim bunlara. Mahvolmuş yapıp bir de Kraken tarzı bir şey gidebilirim. Fırtına sarmayabilir de Kraken sarabilir. Gel.
Ateş Bey.
Levnihar'ın kimdi lan?
Bu topraklar
Kaplan halini deneyemedik ya bu çarın şu an.
olacak.
Oo.
Benden bir hafta için. Hapishanede herhangi bir enfeksiyon var mı bakacaksın.
Çok iyi.
Biraz kaplan.
Bu arada iyi frag yaptık ha. İyi de oynadığımızı düşünüyorum derken. Hop. Kaçamayacağız gibi. Flash geldi. Yapacak bir şey yok ona. Böyle. Yesem Punky'den inanılmaz bir oyun. Ölmedim lan. Ölüyordu. Ölmüyordu bu arada. Birazcık daha uğraşsa. Mesaj gelmiş. Buradan.
Daha beslenecek taksiler var. Oyalanmayın. Yeni bir koku alıyorum.
Kaplanın demokrasisi. Namı diğer küçük Ahmet.
Çar şu an bir adama benzemeye başladı. Bir tane Dominik tarzı bir şey mahvolmuştan sonra yaparsam sen olabilir.
Eskiden iki ayak üzerinde yürümek garip gelirdi.
Hop yavaş. Buga girdi amına.
Ülkesi ve
Yavaş.
Mızraklarımı avcıların kemiklerinden yapıyorum.
Bakanlığı'na ayıp suçlamaları gelecektir.
Yazalım.
Bir lifesteal yapacağım efendim. Milyonların hepsini alın olur mu? Al şu kuleyi ya. O ne lan?
İşgalcilerin yüzünü silmek kolay.
Üf. Kulede kalacağım bu sefer.
Merak etmeyin. Zaten benim için bıdıklar olur.
Ah ulan. Bu arada güzel vuruyor kaplan ha.
Görebilirim.
Ah. Size mahvolmuş aldığımızda al, al, al itemler aldığımızda şurada iki yüz mü? beş mi? üçü de mi? üç kalıyordu. üç kuvvet aldıktan sonra. Hey yavrum ne güzeldi.
Hepatit B veya C'dir belki. Tedavisi ama İtalya'nın
İğrenç bir olay ya şu. Boşa öldüm amına. Aslında bunda hasara bak. Bir el daha çıkar. Full A P çok et falan yapabilirim. Çıkacak mı? Beklenir mi? Beklenebilir ya. Zaten bunlar orayı kemirdi. Ben gittim diyene kadar yenileri doğacak. Yine öldü birisi. Bunlar da çomar gibi oynuyor kanka, yanlış anlamayın da. Yani bu çarla benim orada
Orman asla uyumaz.
Onu izlerken gördüm.
garip.
Bunu bağışlamama engel olacağı için ölemez.
Sadece ihtiyacım olanı.
Bu yüzden
Öf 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 öf. Ne yapıyorsun oğlum? Hasara bak. İyisin gelecek. Ha, gelmiş bile çok gelecek sana.
Hayattan güler dostlar.
Çok iyi.
Süper bir şey.
Uf, kostüm ne güzel lan, ne o lan? Bir eksi. Evet. Kuleye olan hasarımız da.
Ah ulan erken dönüşsem bu arada kaçabilirim. Kudurtmuşum ama şeyi belli ki. Dominik mi Kraken mi diye düşündüm. Kraken ya. Saldırı hızı ama bu gitmeyeceği için yetişmez. Deneyen olursa kanka Kraken artı Dominik ya da takıma göre, karşıya göre. Bombardıman da gider bunun statik yerine bu arada. Uzaktan ilk vuruş. Ama o zaman ilk item'ınızı ebedi yapmanız gerekebilir. İlk atı Thresh, A D carry Thresh oynar gibi yani. Ebedi bombardıman yapıp ilk basic'te gümbürmek isteyen varsa alamadık.
Bir avcı ilk ve
Gerçi ben bombardıman almıyordum. Neyin altı bu Kraken? Yetişirse Kraken alacağız. Yetişmezse bakacağız.
İstanbul'u yapınca da midem
İşte böyle. Her sene böyle.
adımlarım hafif ve sessiz.
ve büyük bir hasta beklediği için hasta sana
Ne yapıyorsun oğlum? Güzel. Ama dağıttık. Bunlar çok değişik tipler ya. <laughs> Sur verdik ama.